Merhabalar. Şu anda Tarsus'un 47 kilometre kuzeyinde bir köydeyim. Burası Sarışık Köyü. Tam Sarışık Köyü'nün girişindeki Sarışık Han'ın önündeyim şu anda. Sarışık, Torosların eteklerinde Gülek Boğazı'na yakın bir mesafede. Hemen şu aşağıdan geçen yolda zaten Ankara yönüne giden otoban. Otobanın hemen kenarında bir köy burası. Ve buradaki handan başlayacağım ben size köyü tanıtmaya. Elimden geldiğince burada size bir vlog hazırlayacağım köy hakkında. Han zaten köyün girişinde. Bu han tahminen 1400'lü 1500'lü yıllarda yapılmış. Selçukları, Osmanlıları görmüş bir han. Bir zamanlar Sarışık Köyü'nün bulunduğu yer ulaşım açısından çok önemliymiş. Tabi sonradan teknolojiyle beraber bu önemini kaybetmiş. Çünkü bir zamanlar buradan bir ipek yolu geçiyormuş. Karayolların olmadığı dönemlerde İç Anadolu'dan Suriye tarafına doğru ilerleyen o önemli yol işte buradan geçiyormuş, bu güzergahtan geçiyormuş, bu köyün içinden geçiyormuş. Tarsus'ta şu anda bu handan 3 tane kalmış. Bir tanesi Sarışık Han, bir tanesi Kuzuluk'ta, üçüncüsü Eskişehir Köyü civarındaymış. Şimdi bu han hakkında ben size bilgi vermeye çalışacağım. Hadi bakalım. Bu arada akan suları da göstermek istiyorum. Sarışık Türkiye'de değil, Tarsus'ta yani belki de suyu en çok bol olan köylerinin bir tanesidir. Burası gerçekten de su kaynaklarının bol olduğu bir köy. Birçok yerde çeşmelerde akan suları biraz sonra zaten göreceğiz. Bu hanın yapımında Horasan harcı kullanılmış zamanında. Kervanlar bu handa mola verirlermiş. Bir zamanlar burada İpek yolunun kenarında olduğu için bu köy, bu handa o atlı kervanlar, o işte bildiğimiz, hep televizyondan izlediğimiz, fotoğraflarını gördüğümüz develi kervanlar bu handan mola verirlermiş. Hanın girişini görüyoruz bakın. Aslında oldukça etkileyici.
Geniş, büyük bir girişi var bir de hanın. Bu han yıllarca sahipsiz, ilgisiz kaldı. 1970'li yıllarda bir tadilat görmüş. Tavan bölümüne beton dökülmüş. Zaten bakın şu kuzey batı kısmındaki bölümü de yıkılmış vaziyette şu anda. Buranın acilen aslında bir bakım görülmesi gerekiyor. Şu kısım yıkılmış. Bu han doğu batı ekseninde inşa edilmiş. Horasan harcıyla. Biraz önce söylediğim gibi 30 metre uzunluğunda, 12 metre genişliğinde bir han burası. Yüksekliği de 5-6 metre civarında. Bildiğim kadarıyla bu han 70 yıllarda imalathane olarak da görev yaptı. Burada bir imalathane de zamanında görevini yerine getirdi diye biliyorum. Şu an dışarıdaki sıcaklığın yanında içerisi oldukça serin. Çünkü taş dışarının sıcaklığını içeriye iletmiyor. Zaten taşın bir özelliği var. Kışın soğuğu geçirmiyor. Yazın da sıcağı iletmemesiyle eskiden kullanılan çok önemli bir yapı taşıydı aslında inşaatlarda. Bir zamanlar kervanların, develerin işte mola verdiği İpek yolunun kenarındaki Sarışık Han'ın içindeyim. Bu han restore edilerek aslında çok güzel bir kültür merkezi gibi amaçlarla kullanılabilir. Şöyle baktığımızda mimari olarak gerçekten muhteşem ve sağlam duruyor. Yani restorasyonu geçtikten sonra burası herhalde çok daha kullanışlı olur. Giriş kapısıyla, genişliğiyle burası önemli bir kültür merkezi olarak aslında değerlendirilebilir. Toroslar'da Tarsus'a 45-47 kilometre yaklaşık uzaklıktaki Sarışık Han'dayız. Hanın kuzey batı kısmındaki yıkılan bölümünü daha yakından göstermek istedim dışarıdan. Bu han köyün girişinde yolun hemen kenarında bir han. Evet, biraz sonra yavaş yavaş köyün içine ilerleyeceğim. Otoban yapılmadan önce bir zamanlar karayolu tam buradan geçiyordu. Köyün bir kısmı tam bir çarşı vaziyetindeydi. Burada da işte her türlü şey bulabiliyorduk. Marketler vardı, kasap vardı, kahvehane vardı. Yani iş yerleri vardı burada.
Bu köy yaylacı bir köy. Daha doğrusu bu köydekilerin çoğunluğunun ikinci evi var burada. Genellikle şoförlük yaparak geçimlerini sağlıyorlar. Köyün girişinde zaten hemen bir fırın da var. Hemen köyün girişinde bir çeşme var. Bu sene kar çok yağdığı için sular da bol. Dediğim gibi zaten Tarsus'un en şanslı köylerinden bir tanesi bu köy su bakımından. Her yerde çeşmeleri görebiliyoruz. Bakın su ne kadar bol akıyor. Ve boşuna akıyor. Evet, bu köyle ilgili burada köyün çeşmesiyle ilgili burada bilgiler de var. 15. yüzyıl sonunda Mısır defterdarı olan Mehmet Bey tarafından inşa ettirildiği tahmin ediliyor bu çeşmenin. Yani 15. yüzyılın sonunda yapılmış. Şurada zaten bir Arapça kitabı da var. Çeşme ile ilgili burada Arapça bilgi de var. 15. yüzyıldan kalmış bir köy çeşmesi. Şimdi köyün içinde ilerliyorum. Burada da eski bir köy var. Artık yavaş yavaş eski köyler yok oluyor, yıkılıyor. Yerine işte yeni binalar yapılıyor. Köyde her türlü meyve yetişiyor. Oldukça verimli bir yer. Su açısından sorun da olmayınca meyve sebzenin her türlüsü burada yetişebiliyor. Köyün camisi de oldukça bakımlı. Dışarıda oturma yerleri, güller. Köyün kütüphanesi bile var. Köyde son zamanlarda çok kullanılan bir alet, araç daha doğrusu. Bu ATV'ler çok yaygınlaştı. Burada küçük bir çeşme daha var. Ümmü Gülsüm Aydoğan haritada diyor. 1963.
Bu arada güller harika açmış oldu. Bir zamanlar çocukların cıvıl cıvıl olduğu bir alanda yalnız kalan bir köy okulu, kapatılmış köy okulu. Bahçesinde de işte spor tesisleri, çocuk parkı falan yapılmış. Evet, köy bakkalına uğrayacaktım aslında, bakkal kapalıymış. Orada emektar bir köy bakkalı amcamız var, Mehmet amca. Burası da köyün merkezindeki kahve.
Gel çek, gel şöyle işte.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şu köyümüzü şöyle bir çekim dedim ya. Her yere çekiyoruz, Tarsus'u anlatıyoruz.
Çok güzel, aynen çok güzel ediyorsunuz.
Bir de Sarışıh Köyü'nü paylaşacağız. Bakalım inşallah. Burada...
Köyümüzün en yaşlı kişilerinden Tahsin amcamız burada.
Öyle ya.
Ha, merhaba Tahsin amca. Nasılsınız?
Şükür. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Vallahi
Siz kaç yaşındasınız?
86.
86 maşallah. Allah daha uzun ömür versin. Nasıl geçiyor günleriniz köyde?
Şükür, ne yapalım ne yapalım.
Yaz kış buradasınız değil mi siz? Kışın burada kimse kalmıyor herhalde fazla.
Bir iki var işte, var, malzeme başka yok ya.
Yok. Evet. Peki köy hakkında bize bir şeyler söylemek ister misiniz? Köy hakkında. Eskiye dair, şimdiki durum hakkında.
<laughs> Şimdi ne gibi?
Yani eskide nasıldı, şimdi nasıl, hayat nasıl? Hayat çok değişti mesela değil mi? Bir yandan kolaylaştı, bir yandan değişti.
Şimdi yokluğu biz gördük. Bu şimdiki nesile anlatamam.
Evet.
5 sene okudum, çarığıyla okudum. Çarık.
Evet.
Çorap bilmek.
Çarık giydiniz hayatınızda.
Çarık yedik. Bir saatlik yere kadar geldik. Yukarıda Zeplik köyü var.
He, siz oraya gittiniz geldiniz bir de.
Oraya gittik geldik.
O zaman burası daha küçüktü, burada okul yoktu değil mi?
Efendim?
Burası daha küçüktü. Burada okul yoktu, orada okul vardı.
Orada okul vardı.
Evet.
Burada yoktu. 5 sene oraya gittim geldim ben. Diploma yok.
Siz buradan 5 sene köye çıkıp gittiniz yani. O karda, kışta, soğukta. Allah ne kadar. 5 sene okul bitti mi? İlkokul bitirdiniz mi?
Bitirdim evet.
Devamı gelmedi tabii ki. Ortaokul olmadığı için değil mi?
Yok ya, o yokluktan kim okuyordu ben? Yokluk yok, yok, yok.
Evet. Yani o karda kışta siz nasıl gittiniz çarıklı, o ayak, o üstünüz başınızda? Yollarda.
Mecbursun, ne yapacağım başka?
Yani at, eşek falan var mıydı o zamanlar?
Hepsi vardı.
Ha.
Hepsi. Şimdi tarlalar tüm boş. Neden? Sözüm ona domuz var. Onun korkusundan kimse ekemiyor.
Evet.
Şey de pahalı. Ekemiyorlar. Bir iki motorcu var. Onlar ekiyor, biçiyor. Benim şurada bir tarla vardı. Bir komşunun birisi yok. Domuz yemiş şimdi.
Evet.
Yani şimdi o günlerden bu günler iyi ama işte çok pahalı ya. Şimdi pahalı da oluyor.
Evet.
Ama o günler çok zorlu çektim ben diyorsunuz.
Abo, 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 abo.
Evet. Tahsin amca çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Köyün merkezi denilebilecek konumdayım şu anda. Burada bir çeşme daha var. O çeşmeyi size göstermek istiyorum aslında. Evet, Sarışık'ın hemen hemen her noktasında bir çeşme var. Yani yürürken susuzluğu çekmeyeceğiniz bir köy burası. Yolun kenarlarında da öyle akan çeşmeleri görüyoruz. Bu gördüğümüz mesela şu anda girişten itibaren 3. çeşmeydi. Ve yol almaya devam ediyoruz. Şimdi bu yol asfalt yol Çukurbağ Köyü'ne gidiyor. Yani Sarışık Mahallesi'nin bağlı olduğu köy aslında yukarıda Çukurbağ Köyü. Orası buradan biraz daha küçük yani burası <coughs> o yolun kenarında olunca çok daha hızlı gelişti. Şu anda buranın nüfusu oradan daha fazla. Tabii ben bu yola devam etmeyeceğim. Hemen sağ tarafa döneceğim. Hemen sağdaki evde amcamın evi. İşte yemyeşil bir doğa. Görüyorsun çam ormanlarının arasında bir vadide yemyeşil bir köy. İşte girdiğim bu yol ipek yürümüş bir zamanlar. Tabii deforme oldu. Zamanla yağmurlarla o yol bozuldu. Çocukluğumda hatırlıyorum say taşlarla döşeliydi bu yol. Şimdi tabii modern beton taşlarla döşendi yol. Yolun biraz da ilerisini ben size göstereceğim. Gerçek İpek yolunu. Yani görmeye değer bir yol burası aslında ilerisi. Hemen sağdaki şu çiçek çok güzel bir çiçek. O kadar güzel kokuyor ki sarı rengiyle görsellik sunuyor köye bu zamanlarda. Bundan çok sayı var köyde. Bir de işte bunu şeyde kullanıyorlar. Kuruduktan sonra kesip, çiçekten sonra kesip süpürge olarak kullanıyor. Süpürge çalısı gibi kullanıyorlar. Aslında çok vardı köyde bunlar ama işte süpürge yapmak için hep kesildi. Artık eskisi kadar fazla yok. Yine kır çiçekleri eşlik ediyor bize. Girdiğim yolu bir de ters açıdan göstermek istiyorum bakın. Burası Tahtalı yolu. Tahtalı'ya giden bir yol olarak nitelendiriliyor. Yolun sonunda arkada arada görünen karlı Toros dağlarını görüyorsunuz. Toros dağları ve Sarışık Köyü. Sarışık Köyü'ndeki evimizin terasındayım şu anda. Terasımızdaki manzaramız da bu. Yani şu manzarayı hiçbir şey değişmiyor. Bakın köy ayaklarımızın altında, çam ormanları ayaklarımızın altında, karşıda Gülek Boğazı, daha da ileride Torosların en yüksek tepesi Medetsiz'in bile göründüğü bir kartpostal gibi manzaraya sahibiz. Biraz daha yakınlaştırdım görüntüyü.
Hatta biraz daha yakınlaştırdım bakın. Torosların en yükseği Medetsiz Dağı buradan net şekilde görünüyor. Karlar daha hala erimemiş. Bir manzara. Şimdi evden ayrıldım. Yürüyüşe devam ediyoruz. Eski İpek Yolu üzerinde. Solda bir çeşme var ama bu çeşme şu anda az akıyor. Çünkü yukarıdan kaynağı çevrildiği için başka tarafa. Evet, şurada da güzel bir manzara var. Sağ taraf teyzemin evi. Buradan otobanı net görebiliyoruz. Bu köyün rakımı 820 metre, 850 metre civarında. Tabii köyün yerleşimi dağınık olduğu için <coughs> 900-950 metreye kadar da yükseliyor. Evlerin bulunduğu yerler. İşte bakın. Tabela burada. İpek Yolu tabelası. Buradan da Altuğ Arkan'a selam olsun. Yazı yazan arkadaşım Altuğ buraya İpek Yolu yazmış. Burada bir İpek Yolu var. Birazdan İpek Yolu'nun ayrıntısını ben size göstereceğim. Ama önce sol tarafa Tahtalı tarafındaki çeşme izleyeceğiz. Yolun kenarında ceviz ağaçları, nar ağaçları, üzümler, her türlü meyve, dut ağaçları, armut ağaçları. Evet, geldim yol. Yavaş yavaş şu anda yükseliyoruz. Evet, çeşmeye doğru ilerlerken sol tarafta güzel bir kapı gördüm. Daha doğrusu kapının üstünde güzel bir gül var. Selamünaleyküm. Cemal Usta merhaba.
Aleykümselam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Hamdolsun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ya bu güller ne kadar güzel böyle ya. Bunların cinsi neymiş öyle? Ne kadar güzel açmış öyle.
Sarmaşık gül.
Sarmaşık gül. Çok güzel ya.
Evet.
Vallahi aslında işte herkesin var ya evinin kapısında şundan dikmesi lazım.
Şöyle git çek, arı kovanlarını da çekmiş.
Evet. Şimdi burada bir de Cemal abinin yaptığı bir iş var. Kırı balı bulunur diye buraya tabelasını asmış. Zaten telefon numarasını görüyorsunuz. Cemal abi, nasıl gidiyor bu arı meselesi?
Arı meselesi çok şeker pahalanınca çok kritik oldu.
Biraz. Evet. Nasıl bu sene mahsul peki var mıydı?
Bu sene mahsul zor.
Gelecek yıl zor diyorsunuz yani. Gelecek yılın bu sene miydi? Geçtiğimiz yıl yani.
Yani önümüzdeki yaz mahsul nasıl olacak diyorum şimdi ben size.
Mevsimler dengesiz. Bu sene arı dengesiz yani.
Evet.
Yani
Geçen sene balığı ne kadar verdiniz siz?
geçen sene 80 liraya verdim ben.
Evet, makul da fiyat. Aslında seneye sizinle irtibat geçmek isteyen geçebilir değil mi? Siz doğal yapıyorsunuz.
Geçebilirdi abi canım.
Organik bal üretiyorsunuz burada bildiğim kadarıyla.
Abi senede bir defa sağıyoruz.
Ben sizi biliyorum. Evet, bir defa.
Evet.
Evet.
O
Burada Cemal abinin evinin önündeyiz. Cemal abinin evi de güzel. Arkada da müthiş bir manzara var. Şimdi buradan ilerlemeye devam edeceğiz. Oldu. Ha, Cemal abi söyle.
arılar var ileride çek.
Ha, arıları gösterelim, tamam.
He.
Arıları gösterelim. Cemal abinin arıları varmış. Onlara bakacağız şimdi.
He.
Evet, Cemal abinin arıları da evinin hemen yanında. Herhalde yakın zamanda bunları yaylaya çıkarıyorsunuz değil mi?
Bura çıkarıyor.
Evet, kıra çıkarıyorsun. Kır balı üretiyor Cemal abi. Arılar da buradalar şu anda. Sarışık Köyü'nün 4. çeşmesine ulaştık. Burası Tahtalı civarı. Tahtalı Çeşmesi diye geçiyor burası. Burası tarihi bir çeşme. Çok eski bir çeşme. Bu oluklarda yaz boyunca su hep böyle akar. Hiç ben buradan suyun eksikliğini hatırlamıyorum. Kendim bildim bileli. Yine şurada bir Arapça yazı var. Tabi okuyamıyorum tarihini buradan. Biraz da deforme olmuş vaziyette. Bu çeşme de Osmanlı döneminden kalma bir çeşme. Yani Sarışık'ın tarihi çeşmelerinden sadece bir tanesi. Burası da güzel bir mesire alanı olarak aslında düzenlenebilir. İnşallah yakın zamanda bu da yapılır. Çünkü burası çok güzel bir yer. Şimdi sizleri 5. çeşmeye doğru götüreceğim. Sarışık'taki Körpınar denilen bir yer var. Oraya gideceğiz. Bu arada yolun kenarındaki buğday tarlasındaki başaklar da şu anda öyle güzel bir senfoni yapıyor ki. Karşı tarafta yukarıda Emmiselli diye bir yer var. Orası da Çukurbağ Köyü'ne bağlı bir mahalle. Sarışık gibi. Orası biraz daha yüksek. Daha güzel bir manzara sahip. Sarışık Köyü'ndeki 5. Pınar'ın başına geldik ama ilk defa böyle bir görüntüyle karşılaşıyorum. Burası yaz boyunca bile her zaman akan bir çeşmeydi. Ama sanırım suyu herhalde bir tarafa çevirmişler. Çünkü bu suyun ben kuruduğunu hiç duymadım. Hele hele bu kadar suyun bolluğunun olduğu şu dönemde bu suyun akması gerçekten garip. Herhalde suyu bir yere doğru çevirdiler, bir havuza doğru yönelttiler diye düşünüyorum. Bu çeşmenin de burada üstünde bir yazı var. Rukiye Hayratı 1949 diye yazıyor. Yani 1949 yılında yapılmış bir çeşme bu çeşmede. Şansımıza bugün akmıyor. Ama biliyorum bu çeşme yaz boyunca akıyor. Herkes gelip buradan yazın buz gibi suyunu içiyor. Şimdi son olarak ben size İpek yolunu göstermek istiyorum. Biraz sonra Sarışık'ın içinden geçen, bizim evinde hemen arkasından geçen bozulmamış, deforme olmamış İpek yolunu ben size göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Şu anda ormandan İpek yoluna kestirme inmeye çalışıyorum. Ormandaki muhteşem çam ağaçlarını görüyorsunuz. Ve doğanın sesi. Kestirmeden aşağıya indim. Şu anda İpek Yolu üzerindeyim. Bir zamanlar karayolunun olmadığı dönemde İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan o ana İpek Yolu işte tam buradan geçiyormuş. Şu anda sadece bahçeye, mahalleye gidenlerin kullandığı bir yer burası. Artık teknolojiyle beraber demir yolları, karayolları, otobanlar, hava yollarını insanlar taşımacılığını yapıyorlar. Bir zamanlar bu yollarda deve kervanları, atlar, eşekler bu yoldan ilerlermiş. İşte Sarışık'taki Sarışık Hanı, Kuzuluk'taki Kuzuluk Hanı, Eskişehir'deki Eskişehir Hanı da bu yolcuların, bu kervanların konakladığı yerlerden bir tanesiymiş. Ben Sarışık'a şu anda ters yönden ilerliyorum. Sarışık köyü karşımda. Zaten şu kadrajdan da görebiliyorsunuz bakın. Köyün güneydeki görüntüsü. Evet bakın o İpek yolunun işte döşenmiş o say taşları. Bunlar orijinal taşlar. Bu taşlar bir zamanlar bu yolun her tarafında vardı. Yani toprak görünmüyor gibiydi. Çamur yok gibiydi bu yolda. Çünkü bu say taşlarla, say taş düz taş yani döşenmiş haldeydi. Ama tabii zamanla bozuldu. Burası bozulmamış kısımlardan bir tanesi. Bakın taşlar sıra sıra döşenmiş yere. Develer, kervanlar daha kolay ilerlesin, çamura saplanmasınlar diye. Şuradan da bir manzara almadan gitmeyeceğim. Şu güzelliğe bakın.
Evet değerli izleyenlerim, bugün Toroslar'da bir yayla köyündeyiz. Sarışık'taydık. Sarışık'ta Sarışık Hanı'yla başladık keşfetmeye. Sarışık'ın ara sokaklarında, evlerin arasında yürüdük. Çeşmelerinden bir kısmını keşfettik. Ve en son İpek yolunda devam ettik. Kanalımı takip edin, abone olun, beğenilerinizi esirgemeyin. Bir başka Tarsus'un güzel bir noktasında, kültüründe, doğasında, güzelliğinde buluşmak üzere. Hoşçakalın.